Şimdi döllenmemiş yumurtanın dışarıya atılmasından sonra, yani bir menstruasyonla, bir regille, adetle dışarıya atıldı yumurta. Şimdi bundan sonra ne olacak diyor sırasıyla. Bir kere yeni bir yumurtanın folikül kesesinde hazırlanmaya başlanması ve fallopi tüpüne atılması gerekiyor. O zaman FSH salgısına bağlı olarak folikül gelişecek bir yaklaşık 10 gün boyunca ve yumurta hücresi hazırlanmaya başlayacak. Arkasından şurada mesela folikül kesesi yaklaşık 10-14 gün boyunca hazırlandı ve içinde yumurtayı geliştirdi. Bunun üzerine ovülasyon gerçekleşecek. Yumurta fallopi tüpüne geçecek. O zaman yumurta kirpikli huni aracılığıyla yumurta kanalına geçti. 2. Bundan sonra ne olacak? Korpus luteum bozulacak. Yumurtanın oluşturduğu folikül kesesi içindekiler korpus luteum oluşturacak diyor. Tabii ki önce bir korpus luteum oluşacak. Sarı cisim oluşacak. Yağ depolayacak. Son olarak da yine döngü tamamlandığında korpus luteum bozulduktan sonra uterus iç duvarları parçalanacak ve dışarıya atılacak. Bu durumda sıralamamız 4, 3, 2, 1 B seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. İnsanda menstrüel döngü süresince gerçekleşen bazı değişimler aşağıda gösterilmiştir. Buna göre şimdi 1 östrojendir diyor. Nereden biliyoruz? İlk 14 günde östrojen fazla, ikinci 14 günde progesteron fazla. Doğru. 3 dışarıya atılmış olan yumurtadan bahsediyor. Oosit olup folikül tarafından sarılıp daha sonra da dışarıya atılacak. Doğru. 4 ise uterus iç duvarlarının kalınlığı ve içlerindeki kılcal kan damarlar gösterilmekte. O zaman cevabımız burada E seçeneği olmuş oldu. Aşağıda verilen grafiklerden hangisinde menstrüel döngü esnasında FSH ve LH değişimi gösterilmiştir? Böyle bir soruda ilk önce LH'a gidin arkadaşlar. Çünkü LH gelir 14. günde bir pik yapar. Önce onu arayacağız. Bakın LH'ın 14. gün civarında pik yaptığı yer. Ve FSH da ilk 14 gün daha fazlayken sonra azalıyor. Çünkü artık korpus luteum evresine geçiliyor. Bu durumda cevabımız D seçeneği doğru olarak verilmiş olur. Aşağıda bir sperm hücresinin yapısı gösterilmiş. Buna göre spermin baş kısmında 46 çift kromozom taşıyan çekirdek ve sindirim enzimleri bulunan akrozom bulunur. Yanlış. Sperm en kromozomlu ve 23 kromozomlu. 46 çift 92 kromozom oluyor zaten. İlgisi yok. Spermin orta bölümünde, şurada boyun kısmında ATP üretiminden sorumlu mitokondriler bulunur. Hatta hatırla, mitokondri döllenmeye katılmıyor. Bu nedenle biz mitokondrimizi ve mitokondriyal DNA'larımızı sadece annemizden alıyoruz. Mitokondrinin ürettiği ATP, kamçının yapısında bulunan mikrotübüllerde hareket enerjisinde kullanılıyor. Böylelikle sperm çok hızlı bir şekilde hareket edebiliyor. O zaman cevabımız 2-3 E seçeneğinde doğru olarak verilmiştir.
Aşağıda spermatogenez ve oogenezde gerçekleşen olaylar verilmiş. Mitozlar, mayoz 1'ler, mayoz 2'ler ve farklılaşma. Tamam. Buna göre mayoz bölünme sonucunda spermatogenezde 22 artı X kromozomunda bir gamet oluşabilir tabii ki. Yani erkek 44 artı XY olduğu için 22 artı X veya 22 artı Y şeklinde bir gamet oluşturabilir. Doğru. Oogenez sonucunda sadece 22 artı X kromozomlu gametler oluşur arkadaşlar. Çünkü kadın 44 artı XX kromozomludur. Spermatogenez sırasında mitoz sonucunda 44 artı XY kromozomlu diploid hücreler oluşur. Bakın dikkat edin. Spermatogenez sırasında mitoz sonucunda. Hocam bu nasıl oluyor? 2N kromozomlu spermatogonium mitoz bölünme geçirerek, bakın mitoz, birincil spermatosit oluşturmuyor mu? İşte bu birinci spermatosit 44 artı XY kromozomlu. Sonra mayoz 1 ve mayoz 2 devam ediyor. Ama bu evrede spermatogeneze dahil. O zaman burası da doğru. Cevap E, 1, 2, 3 seçeneği oldu. Aşağıdaki şekilde insanda menstrüel döngü sırasında gerçekleşen bazı olaylar farklı renklerde gösterilmiş. Sarı olarak gösterilen bölge, yani yumurtalıklarda folikül kesesinin ve yumurtanın geliştiği folikül evresi. Artan östrojen hormonuna bağlı olarak FSH salgısı fazlayken gitgide azalır. Doğru. Yeşil bölge, ovülasyon evresi, fallop tüpüne geçiyor yumurta. LH hormonu miktarı yüksektir. Ne yapar LH hormonu 14. gün? Zirve yapar. Doğru. Mor bölge, korpus luteum evresi. Korpus luteum tarafından bol miktarda progesteron, az miktarda östrojen üretilir. Doğru. Kırmızı bölge artık döllenmemiş yumurtanın dışarıya atılacağı evre. Kırmızı bölgede kandaki progesteron hormonu miktarı az, FSH hormonu miktarı fazladır. Bu da uterus iç duvarının yırtılarak dışarı atılmasını sağlar. O zaman cevap 1, 2, 3, 4 E seçeneğidir. Dişi üreme sistemindeki kısımlar için döllenme olayı ovaryumda gerçekleşmez arkadaşlar. Ovaryum yumurtalıktır. Döllenme burada gerçekleşmiyor. Nerede gerçekleşiyor? Yumurta kanalı olan fallop tüpünde, sonra da embriyo uterusta gelişiyor. O zaman bir yanlış. Döl yatağının iç kısmını mukus salgılayan ve bol miktarda kan damarlarını bulunduran endometrium oluşturur. Endometrium da zaten hatırlayın östrojen ve progesteron hormonunun etkisiyle gelişiyor. Kirpiksi uzantılar şuradan bahsediyor. Kirpikli huni fallop tüpünün başlangıç kısmı. Yumurtayı yumurta kanalına aktarıyor. Fallop tüpüne geçmesini sağlıyor. Doğru. Vajina, dişi üreme sistemi açıklığı, döl yatağına bağlayan kısım servikstir. Yani dışarısı vajina, İçeride uterus var. Aradaki bölge ise servikstir. Doğru. Cevabımız 2, 3, 4 D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir.
Aşağıda erkekte üreme sistemi kısımları gösterilmiştir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Testislerin testis torbalarında bulunması sıcaklığın vücutta vücuda göre daha düşük olmasını sağlar. Bu sayede sperm üretiminin zarar görmesini engeller. Çünkü sperm üretimi 36.7 olan vücut sıcaklığında gerçekleşirse zarar görebiliyor. Epididymis spermlerin hareket yeteneğini kazandığı yani kuyruklarının oluştuğu yerdir. Vas deferens kanalında spermler epididimisten gelip burada depolanır. Cowper bezi, seminal bez, prostat bezi bunlar seminal sıvı üreten bezlerdir. Doğru. Epididimiste spermler spermatogenezde oluşur. Yanlış. Çünkü epididimiste değil. Nerede oluşuyor? Seminifer tüpçüklerinde oluşuyor. Cevabımız E seçeneği olmuş oldu. İnsanda döllenmeden sonra gerçekleşecek olan embriyonik gelişimde doku ve organ gelişimi görülür mü? Evet, dokular, organlar oluşur. Hücrelerin büyüklüğünde değişim görülür mü? Özellikle segmentasyona ne oluyor? Hücre, zigot bölündükçe hücre küçülmeye başlıyor. Bakın blastomerler ne yapıyor? Gitgide küçülüyor. Doğru. Kromozom sayısında değişim hayır. Mitoz bölümü olduğu için kromozom sayısında değişim görülmüyor embriyonik gelişim sırasında. Bu durumda cevabımız C 1, 2, 3 seçeneği olmuş oldu.